Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan romantik bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığımız yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.